Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle YouTube'un <laughs> evet YouTube'un nasıl YouTube kanalınızın ismini nasıl değiştirilir onu göstereceğim size. Bir dakika. Şuradan kanalımın e, şuraya giriyorsunuz. Baştan gösteriyorum. Sağ üst köşeye bakın lütfen. Şuraya giriyorsunuz. Görüyorsunuz benimki yüz, rüzgar biçici. Kanalınıza basıyorsunuz. Oradan sonra burada bakıyorsunuz, şurada. Bakın. Gösteriyorum size. Şuradan kanal ayarlarına giriyorsunuz. Ve şu kaleme basıyorsunuz. Tekrar göstereyim. Şu kaleme. Sağdaki kaleme basıyorsunuz. Oradan ismini sevdiğiniz çarpıcı isimler. Bakın mesela ben buraya ne yazayım? İşte tamam. Fırtına. Bir dakika. Fırtınalı hava. Eğer soyadına girmezseniz olmaz arkadaşlar. Bir de her doksan günde üç ad değişikliğe izin verilir. Daha fazla bilgi edinin diyor. Tamam. Evet, bu tamama basıyorsunuz. Bir dakika. Tamam. Ve gördüğünüz gibi kanalımın ismi Fırtınalı Hava oldu. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.